Gez komple. Bak ya. Ne?
Eline şöyle çarpış çarpış.
Arkamdan oğlum önümde ne işin var? Hazırla.
Vallahi yapmayı şey.
Ne o?
Şimdi var ya Ahmet.
Önce.
Şimdi bizim iş incelik isteyen bir iş abi. Bak.
Evet.
Hakikaten şimdi bu başka olmaz ya. Zaten bu işi yapsa yapsa bir ketenli yapar. Başka da bu işi kimse yapmaz ya.
Evet.
Biz bu işe gönül veriyoruz Mustafa'cığım, bak gönül.
Reklamlardan sonra
Gönül işi başka bir şeye benzemez. Şu da bizim Ahmet Tasmacı Walter.
zevk meselesi İsmail abi. Zevk meselesi abi yani.
Ha.
Reklamlardan sonra tekrar geleceğiz.
Ha şöyle. Bu başka olmaz baba.
Evet.
Evet Mustafa, sen şimdi görüşlerini bir alalım abicim.
Abi eline koluna sağlık, çok güzel olmuş.
Ahmetciğim bir otur bakalım.
Ben de bir oturayım bakayım da tadına bir bakayım ha.
Bunun tabi ıhvanlar oturunca
Mustafa sen de otur. Otur Mustafa. Oturumu nasıl? Ahmet oturum nasıl ortak?
Çok harika.
Oturum.
oturum açılıyor, bir açılıyor bir kapanıyor. <laughs>
Rapsodi'nin koltuklarından daha üstün. İstikbal'inkilerden daha üstün.
Koltuk değil bu ya. Bu sedir.
Evet.
Bu sedir.
Şarkı da sıcak.
Şark odası sedir.
Gel ortak.
Bu kim? Deniz gezmiş mi?
<laughs> Deniz gezmiş.
Gel lan gezmiş. Tamam. Ha, bunu da çekelim de.
Otur oğlum, hadi otur baba.
Şimdi Mustafa biz bütün müşterilerimize bunu göstereceğiz. Tamam mı? Dolayısıyla senin oğlan da medyatik oldu. Herkese burayı gösterip herkese burada. Ha, yeter gari.
Şöyle.